Merhaba efendim, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Evet, hoş geldim, hoş geldim. Sefalar getirdim. Benim size dediklerimi bana verebilir misiniz? Tamam. Bakabilirsiniz. Hadi gel Sevcan, senden de bakalım. Tamam gel. Bu karpuz iyi mi? Dur biraz muz alalım, muza bakalım. Bir şey sorabilir miyim? Sorabilirsiniz. Bu muz neden böyle çürük acaba? Bak, görebiliyor musunuz? Bir kere bu muz yumuşak. Gidip sert karpuzun altına bunu neden koyuyorsunuz? Bakın arkadaşım, armut armut sert. Üzümü neden altına koyuyorsunuz? Şu üzümlerin haline bakar mısınız? Üstelik de çok da pis kokuyor. Üstelik böyle atmanız da iyi bir tavır değil. Şimdi ben biraz meyvelere bakıyorum. Sevcan, bu karpuz iyi mi? İyi karpuz bu. Karpuz alabiliriz. Karpuz, üzüm aldım. Muz alacağım. Şurada dursun kasiyerin yanında. Biz meyvelerin tezgahına, sebzelerin tezgahına gidiyoruz. Üstelik bunları böyle atmamalısınız. Evde limonata yapacağım. Limon almam gerekiyor. Havuç lazım. Domates almam gerekiyor. Bir patates de aldım. Bir tane de lahana alayım. Tamam. Şimdi kasiyerin yanında. Merhaba kasiyer. Merhaba efendim, merhaba. Ahmet Bey, ben 1 kilo lahana aldım. Bir tane muz, 10 kilo karpuz aldım. Ondan sonra 2 kilo domates aldım. 1 kilo bundan aldım. Biraz bundan aldım. Bir tane bundan aldım. 3-4 tane de patates aldım. Ücretiniz.
11 20 TL kuruş. 1 TL 50 kuruş. Buyurun. Poşet alabilir miyiz? Poşete dolduralım. Oo. Havucumuzu atalım, bunu da atalım. Üzümümüzü de atalım. Limonumuzu da atalım. Limonumuzu da atalım. Bay bay efendim.